Arkadaşlar Bursaspor Stadyumu'na geldik. Çok mutluyuz gördüğünüz gibi. Ne oluyor? <laughs> 7.
Evet arkadaşlar, şimdi Bursaspor stadyumun
Muş Savaşı için. Muş Savaşı.
Bakın aha da
Gördüğünüz gibi beni görüyorsunuz. Fanatik Galatasaray. Ne?
Tokatlayacağız.
Telefona çok tokat atamıyorum, düşer diye korkuyorum.
Arkadaşlar
Telefonu öptüm arkadaşlar.
Muzları muza çevireceğiz.
Muş FC'ye çit çit yapacağız.
Hastaymış. Gelemiyormuş.
Stadyum böyle.
Dur böyle göstereceğim belki stadyumu. Böyle. Çok güzel değil mi? Yok edeyim mi seni? <laughs> Canberk bacağını yok ediyor. Şaka şaka. Ne yapıyor?
Maç bitti arkadaşlar. Gerçi stadyumda hiç kimse yok ama.